Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün sizlere yeni aldığım Fakir marka stand mikseri tanıtacağım. Kutu açılımına bakacağız. İçerisinden neler çıkıyor ona bakacağız. Bir de video çekebilirim ama karıştırma veya çırpma, işte içerisinde hamur yoğurma gibi videolar çekeceğim. Onları da çektiğim zaman tekrardan atarım. Hadi gelin bir başlayalım kutuyu açmaya. Bir yandan tek elimle çekeceğim, bir yandan kutuyu açmaya çalışacağım. Evet, şöyle bir açalım. Kullanım kılavuzu. Türkçe anlatımı da var. Şu sıçramayı önleyen plastik şeffaf kapak. Şu gördüğünüz çırpıcı mikser başlığı. Şu gördüğünüz kulplu 5 litrelik inox haznesi. Ondan sonra bakalım şurada başka bir şey var mı? Bunun altında başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şunu çıkartabilecek miyim? Kısa videoyu durduruyorum. Şunu çıkartayım, tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Tek elle kutudan çıkartamadığım için kutudan çıkarttım şimdi. Paketleri de açtım. Şöyle iki tane sıçramayı önleyici şey var. Plastik kapak var. Bunu yerine monte edeceğiz. Inox'un poşetini çıkarttım. Şöyle. Yorumlardan bu inox'un daha kullanışlı olduğunu okumuştum. Onu da zamanla biz de göreceğiz bakalım hangisi daha kullanışlı olacak, hangisi şey olacak. Şimdi kutudaki parçalara bakalım. Şurada bir parça var. Hemen açalım. Şöyle poşete atayım. Bu hamur yoğurmanın birinci başlığı diyelim. Birinci aparatı. Şurada bir parça daha var.
Bu hamur yoğurmanın ikinci aparatı. Bu markayı, bu modeli seçmemin sebebi yani bir de şeydi. Diğerlerinde tekli karıştırma, hamur yoğurma aparatı var. Bunda iki başlıklı var. O yüzden kullananlar da iki tane şey olduğu için ucu diyeyim, daha iyi yoğurduğunu, daha homojen karıştırdığını yazmışlar. O yüzden ben de bunu tercih ettim. Bu da şöyle göstereyim. Şu tel çırpıcı, bu hamur yoğurma, bu da karıştırma için. Yani kek mek yaparken hamurunuzu karıştırmak için kullanılacak. Şöyle kapağı açtım. Şu içinde mi koymuşlar? İçinde, evet. Şöyle poşeti açalım. Yine tek elle çıkmayacak gibi ama yine bir müsaadenizi daha istiyorum. Evet arkadaşlar, kutusundan tamamen çıkarttım. Poşetlerini de açtım hazır telefonu bırakmışken. Benim aldığım renk kırmızı renkti. Rose, yani gül kurusu olan var. Bir tane daha renk vardı, onu hatırlamıyorum. Şu inox 5 litrelik kabın dışında bir de 5 litrelik cam kase çıkıyor. Bu da ince bir şey değil. Yaklaşık şöyle bakıyorum 6-7 milimetre belki daha fazla kalınlıkta bir cam. Çok sağlam duruyor. Genel olarak inceleyecek olursak şurada bir mandal var. Bunu ok yönünde yaptığımız zaman bu havaya kalkıyor ve bu şekilde duruyor. Daha fazla kalkıyor mu? Bakalım. Biraz daha havaya kaldırıp elinizle şu mandal tekrar aşağı indirdiğiniz zaman bu sefer kilitliyor. Yani aşağı inmiyor. Şu uçların takımı çok kolay. Şöyle telefonla yapabilirsem. Ay. Şöyle göstereyim. Pardon. Yani şurada tırnakları var. Şöyle çevirip oturtuyoruz. Tekrar yukarı bastırıp, tabii ben şu an tek elle yapamıyorum. Biraz yukarı bastırıp şöyle çevirip çıkartıyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi. Ayrıca bir çırpıcı da içinden çıktı. Bunların ikisi aynı anda takılıyor mu onu biraz sonra deneyeceğim. Yani videolarda da gösteririm. Resimlerle de gösteririm. Şu hazne gördüğünüz gibi sabit şu an. Bunu şöyle hafif kendi ekseninde çevirip bu şekilde çıkartıyorsunuz. Şöyle. Ve tırnakları var. Tekrar koyup da şöyle çevirdiğiniz zaman kilitliyor. Şeyin altında şöyle göstereyim, vantuzları var. Bu vantuzlar sayesinde yere bayağı sabit duruyor. Gördüğünüz gibi zıplamıyor. Şöyle yakından çekeyim. 6 kademeli bir hız şeyi var. Bunun mesela ben de test etmiş oldum. Mesela kafası kalkıkken şu an elektriğe bağlı. Düğmeyi de açtım ama gördüğünüz gibi çalışmıyor. Önlem amaçlı. Ben ne zaman ki mandaldan aşağı indireceğim bunu, ondan sonra çalışmaya başlayacak. Şimdi mesela şeyleri bir takalım. Hamur yoğurma uçlarını. Bakalım ne olacak. Şu birinci uç. Tabi birbirine çarpacak mı merak ediyorum. Ben takarken tabi videoyu da ay. Bu da tamam. Gördüğünüz gibi. Şimdi mandalı yaptım. Aşağı bastırdım ve mandalı bıraktım. Şu an kilitlendi. Şimdi çevirelim. Gördüğünüz gibi. Hem kendi ekseninde dönüyor hem diğerinin ekseninde dönüyor. Yani gerçekten bu hamur yoğurmak için gayet iyi olur. Bu birinci kademesi ayrıca. Bu şekilde şöyle durdurdum. Mesela hamur yoğurma için yapılan yorumlarda yani 3'ten fazlaya çıkmaya gerek olmadığını, çıkınca da bayağı bir kendini sarstığını söylüyorlar makinenin. Onu tabi deneyerek göreceğiz. Bu birinci kademeden sona kadar bir gidelim bakalım.
6. kademe. Şu an makine biraz kendini sallıyor. Ama bayağı hızlı dönüyor. Ya zaten 6. kademede hamur yoğurmak imkansız. Yani hamur biraz katılaşacağı için o çok hızlı dönüyor. O kadar hızlı gerek olacağını zannetmiyorum. Ha bir de şu var. Mesela şöyle kaldırdım ve kilitledim. Şu kapak var. Şöyle oturtabildim mi? Oturtturdum galiba. Evet, kapağı oturtturdum. Gördüğünüz gibi kanallar yapmışlar zaten şurada. Direkt oturuyor. Şurada da bir tane açıklık var. Buradan da malzeme eklemeniz gerektiği zaman hiç kapağı açmadan malzemelerinizi ekleyebiliyorsunuz. Ürünün özelliklerine gelince dediğim gibi 6 hız kademesi var. Çift dönen başlığı var. 1000 watt gücünde. Kırmızı renk. Bunun inox var mıydı hatırlamıyorum. Rose var hatırladığım kadarıyla. Bir de renk daha vardı. Yani vantuzlu, yere sabitleniyor. 5 litrelik bir tane cam, bir tane de inox kabı var. Rahat temizlendiği söyleniyor. İçerisinden hamur yoğurmak için 2 tane aparat, 2 tane çırpıcı, bir tane de karıştırıcı, 2 tane de plastik kapak çıkıyor. Yani aksesuar olarak aslında gayet iyi. Şöyle genel olarak bir göstereyim. Ürün hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Hamur yoğururken ya da işte kek yaparken, ne bileyim yani denerken tekrardan video çekip kanalıma yükleyeceğim. Orada da test etmiş oluruz. Şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.